Murat ile Sev Yaşa Paylaş'a hoş geldiniz. Uzun zamandır hayalini kurduğum mutfak programıma başlıyorum arkadaşlar. Mersin'de yaşayan herkesi bu mutfakta ve kendi mekanlarında konuk alacağım. Mersin Gazeteciler Cemiyet Başkanı Rüstem Kaya Tepe konuğum. Tabii ki yaşça benden çok büyüksün, saygın sonsuzdur ama.
Çok da büyük demeseydin.
<laughs>
Ee, şimdi bunu görünce içesim geldi yani.
Abi şöyle var var abi.
<laughs> Başka yumurta var mı elinde?
Murat ile Sev Yaşa Paylaş, Sev Yaşa Paylaş abi.
Niye paylaşan ben oluyorum? <laughs> Seven sensin, yaşayan Murat. Hem seven hem yaşayan. Ben paylaşan.
İlk defa deneyeceğim. Bir risk aldım ama beni ifşa
Murat arada dedi ki rulo olmazsa onu başka yemeğe çevirelim mi acaba dedi. Ben olmaz dedim. Rulo yapacak. üç saattir çekim yapıyoruz. Hala yemek yemedik.
Gerçek bir not vermeni istiyorum.
Lezzet müthiş. Yani ana yemekte her şey dört dörtlük. En son dokunuşun da çok önemliydi. O fırına tekrar girmesi, evet. O kaşarın erimesi harika bir lezzet vermiş.